Muhteşem Yüzyıl ve e, Kanuni Sultan Süleyman Orta Doğu ve Balkanların hala en çok izlenen işlerindenmiş.
Hı hı. Çok izleniyor, evet.
İnanılmaz. Yani
Afrika'da izleniyor, Güney Amerika'da izleniyor, Türkiye Cumhuriyeti.
ya abi ta, sizle hani senle onun sohbetini etmiştik.
İnanılmaz.
Geçen sene ben Safari'ye gittim. Orada Muhteşem Yüzyıl anlatıyorlardı ya.
İşte buyurun.
Serengeti'de, parkta yani. Aslan geyik yemiş o tarafta. Geyik değil işte antilop. Biz burada Muhteşem Yüzyıl şey var ya Süleyman falan diye anlatıyorlardı. İnanılmaz bir şey.
E, evet, gerçekten çok etkileyici.
Peki senin için yani sen karşılaşıyor musun dünyada insanlarla?
Çok. Yani beni tanıyan insanların herhalde yüzde doksanı Muhteşem Yüzyıl'dan tanıyor.
Dünyada.
Dünyada.
İnanılmaz bir şey. Sendeki yeri nasıl?
Çok izlen. Çok özel.
Hı hı.
Şu açıdan özel, ben yine şanslı olduğumu düşünüyorum şu sebepten. Yani kolay kolay hiçbir oyuncuya e, tarihte yaşamış, yani bırak tarihte yaşamış olmasını da bırak. Yani herhangi bir karakterin yirmi altı yaşından yetmiş iki yaşına kadarki dönemini canlandırmak kolay kolay denk gelmez.
Evet bayağı.
Bunu dört sezon boyunca yüz otuz dokuz bölümde dünyanın en önemli karakterlerini, gelmiş geçmiş en önemli yöneticilerinden, imparatorlarından, padişah diyoruz biz de, padişahlarından biri olan bir insanın hayatı olması da yani bunu e, olasılığını daha da düşüren bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla çok şanslıyım.